Uuu, u, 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 u.
Sen...
Bugün iki QWOP oynayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben PlusGame'den Berke Engin var bugün.
Oğlum şurada yavaş konuş ya. İnsan anlamıyormuş.
<laughs> Tamam tamam tamam. Bugün iki kişilik QWOP oynayacağız. QWOP, Q, W, E, R, U, I, O, P, T, X, K, V, T, X. Her neyse başlayalım hadi. Ben üstteki, Engin alttaki. Engin tabii her zaman. Ne oldu? Dondu. Bir yandan da video dönüştürdüğümüz için donabiliyor. Baba Pro hadi hadi hadi. Üstteki benim. Tabii. Ben ya yaptım oğlum yine. Headshot.
Ben geri doğru gidiyorum. Ben bir metre yaptım bile kanka.
Oo helal.
Hadi bak. Hadi bak. Benim ayağım döndü lan.
Koş oğlum. <laughs> Coşturdum. Kanka ben oynamayayım, boşuna oynarsın. <laughs> Coşturdum lan. Benim rekorum gözükmüyor şu an benim önümde. <laughs> Beni görmen lazım.
Hadi bak. Bir dakika. Önce pozisyonumuzu alıyoruz. Kalk. <laughs>
Oha! Vallahi taklattı. Bak bak.
Oğlum bu mal ya. Geri geri gidiyor.
İkiz kardeşler oğlum.
Ama üstteki zeki ikiz kardeş.
Boomer ve Birevi.
<laughs> Bak bak. Bana bak. Benim adam bak. <laughs>
Oo, adam break dans. Elimi çok ki.
Nasıl becerdin lan dört metre gitmeyi?
Bilmiyorum kanka. Şöyle bastım ama yavaş şekilde bastım onu.
Ha, anladım gibi. <laughs>
Gibi gibi. Kafam acıdı. Kafamı kırdılar, uçamadım önüme.
Ne alaka? <laughs>
Aga ben yendim.
Aynen. Bir tane de sen yendin oğlum. Poly Readers'ta falan hep ben yendim.
Ha. Sen.
<laughs>
İki el oynayalım. Video üç şey bir fazla. Lan!
No.
Senin o elin ayağına. Of!
<laughs> Her video böyle bir şey oluyor.
Senin hep sen. Ben hiçbir şey yapmadım öyle.
Tamam oğlum, tamam.
Olmadı.
Bir de şunu uğraş. Ayarla, tamam.
Tamam oldu. Hadi devam.
Yuh oğlum ya. Yuh, dondu yine. Her zaten <laughs> ilk öldüğümüzde donuyor.
Çektim. Oo. <laughs>
Ben yine yürüyorum aga. Baba akıyor.
Oo.
Düt. <laughs> Metreye bak. <laughs>
Dur lan, o hangi tuş? <laughs> Ha, anladım gibi.
Kanka özgürlüğü kurtardım. Lan! Oha!
Oo!
Ben...
Ben pes mi etsem ne yap- <laughs>
Benim rekorum burada. <laughs> Benim rekorum. Pardon, benimki bu mu? Hangisi benimki? Ben anlamadım. Bak dokuz metre yaptım. Ben bu oyunu çok sevdim lan.
Tabii yeniyor ya. <laughs>
Uf. <laughs> Es Engin yeter lan.
Bir şey yapmıyorum ki. Lan bizim videolarımızdan ne bekliyorsun?
Şuraya basıyorsun kanka.
Aa desene.
Al işte. Heh. Ama iyi yaptım lan. dokuz metre rekor.
Adam bitirmiş diyorum sen.
Oğlum ben nasıl taklattım lan?
Öğrendiğim gibi lan.
Ben? Ben daha çözemedim. <laughs>
<laughs> Aynen Berke daha
Bir şeyler yapıyorum ama.
<laughs>
Yeah.
Oğlum sen nasıl koştun lan?
Bilmiyorum kanka ya, bas şöyle.
Şuna bir ama.
Kırma lan.
Şuna böyle basarsak böyle oluyor. Böyle basarsak.
Engin.
Şunlara basarsak koş pozisyonu oluyor.
Kırma dedim.
Buna basarsak zaten tersten. Aha. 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 Ha, anladım. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. <laughs>
Ha, sonra bir metre yaparsın.
Bir bu, bir bu, bir bu. Oh yes.
Kanka. Ben haç kaçtım, haç. <laughs> Bana bak nasıl gidiyor. <laughs> Emekleyerek gittim. Bacaklarımın üstünde gittim ben.
Bu ne biçim zenci ya? Oğlum Hüseyin Bolt'u çekmişler.
Çek, çekememişler.
Seninki çekmiş. Hadi be, takla atacağım.
Vim. Sen, sen kendine bak, Los, Los yazıyor ya. Uçan zil.
<laughs> Benim adam uçan adam. Neyse arkadaşlar.
Kend, kendinize iyi bakın.
Sonuncu mu?
Ne?
Son mu?
Oo, ha?
Son mu?
Ma bitti. Kapatacağım şimdi işte. Hadi görüşürüz.
Konuşmayın. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün size iki, iki kişilik co-op oynadık. Bir dahaki co-op'da görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.